Hayatımız müzik oldu beşikten tam mezara. Artılarım olmasa da şükür ettim ne zararı. Alnım dik dururum gelse bir gün hesap anı. Ezberledim semtin her sokağını, her sapağını.
Çıktım ters odan, çok garip bir his.
Gülümsetir para Eski müptela kapandı artık yara.
ama çözüm olmaz hiç.
Uçmuyorum bulutlara, yaşıyorum çok temiz. Hesap sorar sana caddeler, bu kez yalan dolan işi mahveder bil. Özenle git çocuk, kahpeler çok, sokakta mermiler dans eder. Hesap sorar sana caddeler, bu kez yalan dolan işi mahveder bil. Özenle git çocuk, kahpeler çok, sokakta mermiler dans eder. Beni yeniden yenemez hiçbir neden. Koşup geldim geriden, müzik tuttu elimden Uzi. Tanımadı sizi, varmış bir para sesi. Hayatım var bir dizi 23 yıl çekilen. Size sıkıntıyı çok göndereceğim. Sana yakışamam, bol gömleğim ben. Çok görmüşüz ama çok körmüşüz yes. Havamız bize has son örneğinden. Bu problem götürür beni mezara ve yoktan yere savaşıyor benimle. Her gün dalıp gidiyorum uzaklara, ters düşmeyelim çünkü gücüm yerinde. Problem götürür beni mezara ve yoktan yere savaşıyor benimle. Her gün dalıp gidiyorum uzaklara, ters düşmeyelim çünkü gücüm yerinde. Hesap sorar sana caddeler, bu kez yalan dolan işi mahveder bil. Özenle git çocuk, kahpeler çok, sokakta mermiler dans eder. Hesap sorar sana caddeler, bu kez yalan dolan işi mahveder bil. Özenle git çocuk, kahpeler çok, sokakta mermiler dans eder.
Hesap sorar sana caddeler mahveder.